Cumhuriyet Halk Partisi bu yıl orman yangınlarından en çok etkilenen illerin başında gelen Muğla'da çalıştay düzenleyecek. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğindeki çalıştayın ana teması ise küllerimizden doğuyoruz olacak. Menteşe'deki Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kültür Merkezi'ndeki çalıştay yirmi sekiz Ağustos Cumartesi günü saat dokuz otuzda başlayacak ve gün boyu sürecek. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nce iki bin on dokuzda ilk kez yapılan çalıştayın ikincisinde başta orman yangınlarıyla mücadele olmak üzere Türk ormancılığı masaya yatırılacak, yeniden inşa ve rehabilitasyon, orman yangınlarında havadan müdahale esasları gibi konular da ele alınacak. Çalıştayın ilk bölümünde çok sayıda akademisyen görüşlerini aktaracak. İkinci oturumda ise orman dernekleri, sendikalar ve Türkiye Ormancılık Kooperatifleri Merkez Birliği'nden katılımcılar, yangınlar sırasında yaşanan sorunlar ve yangınlara yaklaşımın ne olması gerektiği gibi konuları ele alacak. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da Çalıştay'ın açılışına katılarak bir konuşma yapacak. Kılıçdaroğlu, Çalıştay'dan bir gün önce Muğla'da yangından etkilenen bölgelerde incelemelerde bulunacak. Kemal Kılıçdaroğlu özellikle Marmaris, Milas ve Bodrum ilçelerinde yangından zarar gören yerler hakkında bilgi alacak, vatandaşlarla bir araya gelecek.